İslam'ın ilk yıllarında tabi okumuş veya zenginler de Müslüman oluyor ama bununla beraber köleler, fakirler, ezilmiş halklar diyelim. Bunlardan da Müslüman olan çok. Tabi öyle bir din ve fikir gelmiş ki köle ile hür aynı safta, fakir ile zengin aynı ortamda ve arkadaş oluyor. Kardeş görmesi gerek birbirlerini. Bu yüzden köleler daha çabuk İslam'a giriyor. Kurtuluş görüyor. Neden? Çünkü ezmiyor bu din, üzmüyor. Üstünlüğü makamda, parada, soyda aramıyor, takvada arıyor. Dünyaya değer vermiyor, insanları eşit görüyor vesaire. Aslında her kesimin sevmesi lazımken tabi böyle bir durumda Mekke'nin ileri gelen zenginleri, reisleri bu durumdan rahatsız olup Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu kimseler de bunlar mı diye En'am suresinde geçen ifadeleri kullanarak müminleri küçümsüyorlar. Onlar Allah'ın sevdiği kimseler olsa Allah onları böyle sıkıntılar içinde bırakmaz diyorlar. Kanaatlerine göre Allah'ın kendilerine zenginliği layık görmesi onları sevdiğinin bir alameti. Bu zihniyet hala devam ediyor. Mesela gençlere sor, şunu derler. Norveç'e bak, adamlar zengin, mis gibi rahat hayatları var. Bir de bak Hacı abi Orta Doğu'ya, fakirlik, ölüm, kan revan her yer. Aslında o Norveç o güzel hayatı yaşamak için Orta Doğu'da kan akıyor ayrı ama sanki refah ve para nerede, huzur, mutluluk orada algısı var. Avrupa'yı iyi analiz eden kişiler Avrupa'da refahın yani paranın olduğu ama huzurun olmadığı, ruhsal bunalımın daha geniş olduğunu söylüyor zaten. Ama insan fıtratı, zenginlik sanki sevilmişlik, seçilmişlik ve mutluluk algısı oluşturuyor. Yani daha anlaşılır tabirle kendini bir şey zannettiriyor. Ama Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de böyle demiyor. Diyor ki Allah dilediği kimselere rızkı bollaştırır da daraltır da. Onlar dünya hayatıyla sevinip mutlu oluyorlar. Yani bizde para var, huzur var. Biz değerliyiz, kıymetliyiz. Oysa Allah buyuruyor ki ahiretin yanında dünya hayatı geçici bir faydadan başka bir şey değildir. Makam, soy, zenginlik bunlar İslam için kullanırsa fakirlikten evet kıymetli bir şey. Ama İslam için değil de nefsani çıkar ve arzular için kullanırsa hiçbir şey ifade etmediği gibi insanın cehennemi olacak şeylerdir. Bugün görüyoruz çoğu zengin ne yazık ki kaybetti. Çoğu makam sahibi kaybetti. Çoğu soy sahibi yani şöhret sahibi kaybetti. Para, güç, makam o günün zenginlerini kibre soktuğu gibi halkı hakir görmeye ittiği gibi bugünün zenginlerini de kibre soktu. Makam sahiplerini zehirledi ve bugün de hepsini yaşıyoruz. İslam yoksa zengin fakiri ezer. Güç sahibi güçsüzü ezer. Makamı varsa ezer. Eziyor. Ta bir sıradan iş yerinden devlete kadar düşün. Güç denilen olgu kimdeyse ötekini ezmek için kullanıyor. Öyle kolay değildir bir köleyle yan yana saf tutmak. Zenginken, süslü püslüyken itibar var. Etrafında paradan dolayı yalakalar var vesaire. Fakirle oturup ona kardeşim demek, Bunu İslam kolaylaştırdı. Ancak Müslümana kolay bu. Bilal Habeşi Hazretleri zenci sahabe gelsin ayaklarının altını öperiz değil mi? Sen git Fransız'a de bakayım şu zencinin elini öp. Küfürden beter algılar. Bu mevzular basit gelmesin. Sen senelerini ver, oku evrenin şifresini çöz. Sonra bir köylüyle, bilgisizle otur sohbet et. Kendini ondan hatta aşağı gör. Bu İslam. Hatta hayvana bak de ki ya sen benden üstünsün ya da ben senden. Son nefese bağlı. Bu nedir arkadaş? Bu İslami bakıştır. Koskoca emiral müminin olan Hazreti Ömer Kudüs'ü fethetmiş ve Kudüs'e ilk defa girecek hizmetçisiyle atını değişmeli biniyor. Hangi ideoloji bu bakışı sağlar adama? Söylesene. Git üniversiteye, halk hakkında ne düşünüyorsun de, hepsi hakir görür, aşağılar. Evladım, halka ne kızıyorsun? Sen o çoban inekleri gütmese süt mü içebilirsin? Et mi yiyebilirsin? Herkese konumuna göre değerlendirip konumuna göre değer versene. Neyse, öyle İslam deyince aklına namaz, abdest, vicdanı hapset gelmesin. İslam fikirdir. İslam ahlaktır. İslam fikri varsa kardeşlik var, adalet var, huzur var, emniyet var, ilim var. İslam yoksa tam şu hayatı yaşadığımız pislik, kara bir düzen var ki Allah bizi İslam'la şereflendirsin.